Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğün sabahından muhteşem bir görüntü paylaştılar. Ve ben de sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in evliliğinden bir günde muhteşem bir görüntüyü sizler için paylaşıyorum. Düğünden sonra muhteşem bir kare paylaşan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun muhteşem aile tablosundan en güzel bir kareyi sizler için paylaşıyorum. Mutlu aile tablosundan en güzel kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in en güzel karelerini sizler için bir araya toplayıp bir video haline getirip sizler için sunuyorum. Eğer sizler de bu videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.